Arkadaşlar merhaba. Tamir Evi Recep Usta kanalına hoş geldiniz. Aracımız, bugünkü aracımız Nissan Note. Görmüş olduğunuz gibi söküm aşamalarına başladık. Videolarımız da gelmeye devam edecek. Aynı şekilde arkada bir Opel'imiz var. Onun dışında yine bir Opel'imiz var. Onların da farklı farklı videoları gelecek. Bu aracımız bizi arkadaşlar randevu verdik. Daha doğrusu geçen hafta gelmişti müşterimiz. Randevusunu verdik. Bugün geldi. Söküm aşamalarına başladık. Aracımızda öncelikle yağ yakma problemi vardı. Hemen isterseniz babama bir dönelim. Neler yaptık baba, daha sonra motorumuzu anlatacağız.
Şimdi aracımızın silindir kapağını söküyoruz. Sibop ve sibop lastiklerini kontrol edeceğiz. Sibopları kontrol ettikten sonra yağ yakması olduğu için dört tane pistonumuzu çıkarıp silindirlerde aşınmaları ölçüp sekman kurtarıyor mu kurtarmıyor mu? Kurtarıyorsa sekman atacağız, kurtarmıyorsa rektifiye olacak.
Peki bu sırada pistonlara bakılacak mı? Yani pistonlarda aşıntı veya buna benzer bir sorun olabilir mi?
Tabii ki, tabii ki. Silindirleri ölçeceğiz dedim ya.
Hı hı.
Silindir dediğimiz pistonun yuvaları ölçülecek, pistonlar ölçülecek. Pistonlarda aşınma, düşme dediğimiz yani zayıflama dediğimiz olay varsa rektifiye olması gerekir.
Rektifiye dediğimiz olay nedir?
Bir takım piston değişimi ve silindirlerin yeniden honlanıp yeni pistona göre yağ boşluğu verilmesi.
dört adet. Onların ayarı var arkadaşlar.
Tabii.
Honlamada zaten e, sıfır elli tarzında ayarlar mı oluyor baba benim bildiğim kadarıyla?
Evet, evet.
Ee, bunun dışında pistonlara bakılacak, sekmanlara bakılacak. Aracımızı şöyle bir gösterecek olursak arkadaşlar, söktüğümüz parçalar mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi egzozun katalizatör e, ve manifold kısmını söktük.
Manifoldu, katalizatörü. Üst kapağımızı söktük. Klima.
Klima mı o baba şu sallanan?
Evet, klima.
Klimayı söktük arkadaşlar.
Şarj dinamosunu söküp çıkarıyoruz.
Şarj dinamosunu boşa aldık. Emme manifolduyla alakalı bir işimiz var mıydı?
Kapakla birlikte alacağız onu.
Kapakla birlikte geliyor. Tabii ki arkadaşlar dışında benzin enjektörlerimiz söküldü.
Burada.
Şurada kaçaklar mı var baba?
Burada.
Şu bir bak bakayım buraya.
Evet. Eksantrik okuyucudan yağ kaçağı var. Buradan su kaçağı var.
Su var.
Şanzımanın üzerine ışık tutarsan görürsün suyun akıp ve buralara bak balçık olduğunu.
Pas yap. Pas yapmış. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki bu sırada aracımız Nissan olduğu için biraz e, ellemekte biraz sıkıntı çeken ustalarımız oluyor.
Zincirli o tabii ki, tirgelili.
Bunun da daha önce sökümünü bilmiyorum. Belki gördünüz, belki bilmeyenler olur. Bunun da sente ayarını göstereceğiz. Tabii bu arada baba benim dikkatimi çeken noktalardan biri de bu aracın herhalde on binde bir veya yılda bir bakımı yapılmamış sürekli.
Evet.
Çünkü bu kızarıklıklar arkadaşlar böyle olmaz.
Hararet görmüş.
Hararet görebiliyor. Motor yağı zamanında değişmiyor ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi katran oluyor.
Evet.
Ee, onun dışında da altını göstereceğiz arkadaşlar. Alt kısımlarımız da var. Toplanma aşamalarını da göstereceğiz. Şöyle ben sola bir geçeyim baba.
Tabi bu sırada burada biraz önce videoda sente ayarına bakıyorduk. Uğraşıyorduk arkadaşlar. Burada cırcırla konumunu ayarlama yaptık. Ancak onun farklı bir videosu olacak. Alttan görmüş olduğunuz gibi askıyı aldık. Taşıyıcı sehpamızı aldık. Görmüş olduğunuz gibi altı fazla çekemiyorum. Kaldırdığımız zaman çekecek. Motorumuz şu an askıda çünkü buradan görmüş olduğunuz gibi sağ motor kulağını aldık. Bunun dışında almış olduğumuz ne var?
Şarj dinamomuz var.
V kayışımız var arkadaşlar.
Çıkartacağım.
Onu almışız.
Klima kasnağımız var.
Tabii ki buradan da bahsedelim arkadaşlar. Buradan da gösterecek olursak aklıma gelmiyor anlatırken ama görmüş olduğunuz gibi katalizatör ve egzoz manifoldumuz. Görmüş olduğunuz gibi egzoz manifoldumuzun koruyucusu arkadaşlar.
Koruyucusu, motor kulak bağlantıları.
Motor kulağı ve bağlantıları, şu demir gördüğünüz parçalar.
Hava filtresi.
Bu hava filtremiz arkadaşlar. Aracımız Nissan Note, tekrar belirtelim. Biraz önce bahsettiğim yağ değişmiyor veya hararet görüyor arkadaşlar. Şuradaki katmanları görürseniz yağ orada artık yanmış, yanma pozisyonuna gelmiş. Buna da müdahale edeceğiz inşallah. Zaten yağ, yağ filtresi, buna benzer bakımlar da yapılıyor aracımızın. Burada görmüş olduğunuz gibi yine bobinlerimiz mevcut. Opel'lerde biliyorsunuz tek bobin halinde, bunlar ise ayrı ayrı. Yağ çubuğumuzu da aldık. Söküm aşamalarına devam ediyoruz arkadaşlar. Onun dışında bujilerimizi aldık. Şu an babam çıkardı. İstiyorsan bir bakalım baba, bujinin durumları nasıl?
Kalmamış ki bu bitmiş. Çalıştığına şükür.
Onu bir gösterelim. Diğerini göster. O da sanki pislik var onlarda. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Aracımız hakkında tekrar bir bilgi verecek olursak Nissan Note. Arkadaşlar dişlilerimizi yavaş yavaş almaya başladık. Emme mi bu?
Egzoz.
Egzozun dişlisi. Arkadaki de emmenin dişlisi.
Tamam, öyle kalsın.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Eksantrik kepimiz.
Alalım. Eksantrik keplerimizi alıyoruz arkadaşlar. dört adet civata görmüş olduğunuz gibi tabancayla söktük. Bu şekilde. Zaten kızarmış arkadaşlar. Kızarıklıkları görüyorsunuz. Civatalarımızı söktük. Keplerimizi teker teker alıyoruz.
Gördüğünüz gibi kepleri aldık arkadaşlar. Artık yavaş yavaş meydana çıkıyor söküldükçe. Şöyle zincir kısmını da çekeyim. Egzozun dişlisini aldık kasnağının. Şimdi geldi mili almaya. Egzoz milimiz arkadaşlar. Onu da oraya aldık.
Dişliyi sökeceğiz, ondan sonra bunu alacağız.
Aracımızın altına geçtik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi suyumuzu boşaltıyoruz. Antifriz varmış. Tabii ki bunlar yenilenecek. Ancak çalışma alanımıza yerlere su dökülmemesi adına kovaya alıyoruz. Arkadaşlar silindir kapağımızı almadan önce eksantrik okuyucumuzu da aldık. Ekleyelim. Tamam. Arkadaşlar sıra geldi silindir saplamalarımızı sökmeye. Kaç adet olduğuna bakalım.
O.
on tane arkadaşlar. Başlayalım. Hepsini söküp geliyoruz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi pulları alıyoruz. Dikkat edelim bunlara. Sonra kayboluyor, sıkıntılar yaratabiliyor.
Bu tam motorun içine gider aşağıya.
O takılmasa mesela bu pullar olmasa.
Saplama kapağı sıkmaz.
Sıkmazsa ne olur?
Ne olur? Kapak gevşek kalır. Conta yağ kaçırır, su kaçırır. Araç çalışmaz, kompresör kaçırır aradan. Tutmuyor değil mi? Zincirin kayığı.
Yok. Zincirimiz görmüş olduğunuz gibi paletlerimiz de orada mevcut. Silindir kapağımızı almaya geldi sıra arkadaşlar. Saplamalarımızı söktük. Orayı izlediniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar silindir contamız burada mevcut. Her videoda bahsediyorum. Her silindir kapak videosunda bahsetmeye çalışıyorum. Bunu arkadaşlar her söktüğümüzde değiştirmemiz gerekiyor. Zaten biraz da aşınmalar var belli yani contadan. Contamız değişecek arkadaşlar.
İsterseniz hemen bir silindir kapağına geçelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi de arkadaşlar silindir kapağımızı masamıza koyduk. Burada görmüş olduğunuz gibi yağ pusuarları var. Yuvarlaklar yağ pusuarı. Buradan biraz önce su kaçırdığını söylemiştik. Ters çeviremiyorum arkadaşlar. Yağ pusuarları dökülmesin diye. Birazdan ters de çevireceğiz. Bakacağız durumuna. Hemen motor bölümüne geçelim. Bu arada arkadaşlar sorabilirsiniz. Silindir kapağımızın üstünde sular mevcut. Antifrizler mevcut. Bu e, silindir kapağımızı söktüğümüz için böyle oldu. Normalde bu şekilde değildir. Buraları temizleyeceğiz. Bakalım neler var, neler çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi motor komple boşaldı diyebiliriz. Silindir kapağımızı alınca motor görünümü artık kayboldu. Alttan da sadece e, ana blok var arkadaşlar. Alttan kartel de söküldü. Silindir kapağını da aldık. Parçaları da saymıştım. Videomuz devam ediyor. Silindir kapağımızı döndüreceğimizi söylemiştik. Döndürdük. Öncelikle şöyle bir göstereyim kapağımızın halini. Sendeyiz baba.
Siboplarımızın halini görüyoruz. Kurumlar ne demek bize söylüyor? Neyi söylüyor? Yağ yaktığını söylüyor. Bunlar yağ tortu artıkları. Bunda da var. Bunda da var. Diğerlerine göre ikinci silindir biraz daha az yakıyor. Bak burada renkten fark edebiliyoruz.
Evet, belli.
Bunlarda hiç kalmamış. Direkt yağ yakıyor.
Yani kapaktan belli oluyor zaten arkadaşlar.
Evet.
Sekmanlarımıza da bakılacak.
Şimdi pistonlarımızı çıkarıp sekmanlarımızı göreceğiz.
Bunu e, gön orayı çekeceğiz tabi.
Taşlamayın.
Taşlamacıya göndereceğiz. Oraya da çekeceğiz arkadaşlar. Bu genelde bir gün içerisinde bizlere teslim ediliyor taşlamacı tarafından.
Evet.
Gereken işlemler yapılacak. Geldikten sonra zaten takım aşamalarını da göstereceğiz. Bu bölüm bir, bölüm iki olarak yayında olacak. Şimdi geçelim arkadaşlar motor bölümüne. Arkadaşlar geldik motor bölümüne.
Sekmanlarımızı kontrol edelim. Boşluk var mı dedik. Işığı yaklaştır, iyi çek çocuğum.
Ben çekiyorum, sen devam et.
Görebiliyor musun?
Boşluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Sekmanlarımızda da problem olduğunun
Habercisi bu bize.
mecbur değişeceğiz. Zaten bu kadar açıldıktan sonra arkadaşlar sekmanlar değişmezse ayıp olur yani.
Evet. Sekmana bakmamak.
Boşa masraf yapılmış olur. Bundan kaynaklı olarak pistonları da gösterdik. Tabii ki sekman için e, herhalde piston çıkacak baba. Doğru mudur?
Evet. Pistonu çıkardığımızda sekmanları da üzerinde gösterelim.
Tamam, aracımızı bir kaldıralım. Alttan hiç çekmedik arkadaşlar. Aracımızı kaldırıp bakalım.
Alttan kolları sökelim.
Arkadaşlar motoru hiç aşağıdan göstermemiştim. Şimdi zaten göstereceğiz. Bir dakika bekle baba, sökme. Bekleyelim. Önce bir motorun şu katranlaşmış haline bir bakalım. Motor yağının nasıl bir kavrulduğuna bir bakalım arkadaşlar. Şimdi tabii ki pistonlar için babam sekmanları sökecek. Alttaki kepler miydi?
Evet.
Onları da sökecek. Başlayabiliriz baba.
Evet.
Tabii bu arada arkadaşlar zor şartlar altında çalışıyoruz. Emeğe saygı olarak görüyorsunuz üstümüze hep sular, yağlar dökülüyor.
Bir beğeniyi hak ettiğimizi düşünüyorum. Beğenirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bu sırada da babam tamamlıyor, sökmeye başladı. Abi kısıtlı arkadaşlar, şöyle sökülen yerleri çekmeye çalışıyorum. Hemen söküp gelelim arkadaşlar. Şu kapatmayayım.
Yok, yok, hayır, kapatma.
Tamam, devam edelim baba. Birini de alalım bakalım neler var.
Birinci pistonumuzun kepi.
Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, kepleri
Oo. Dördüncü silindirin yatağın içerini bayağı bir aşındırmış, zımpara yapar hale getirmiş. Silebilirim onu bir.
zaten çizim, sil bakalım. Yatağa bir bakalım arkadaşlar.
Diğerini de yanına getireyim, oradan karşılaştırın anlar.
Olur. Çizikleri görüyor musunuz arkadaşlar?
Böyle olması gerekir.
Onu da yanına koyalım şöyle. Bunda da biraz var çizilmeler. Ama şuna baktığımız zaman bu bayağı bir çizmeyi boş ver.
O bayağı kazımış.
Kazımış, evet. Yataklarımız da bu şekilde arkadaşlar.
Birinci pistonumuzu çıkartalım. Sekmanlarımızı görelim. Sekmanlarımız ağzı bak bir bir çok yaklaşmış.
Çok yaklaşmış. Bunlar ağza ağza gelmemesi lazım, alt alta.
Tabii ki gelirse buradan yağ geçer yukarı. Bu bir dördüncü pistonumuz. Bu birinci piston. Oo, bu daha yakın bak. Görebiliyor muyuz?
Bir dakika, şu ışığı ben şöyle yapayım. Bir dakika, flash kapatayım. Evet baba, şu an daha net.
Evet, sekmanlarımız ağza ağza zamanla dönüş yapmış. Ağza ağza gelmiş.
Pistonlarımızı da ayrı bir video yapacağım tabii ki. Bunu siz daha önce izleyebilirsiniz. Pistonlarımızı alıyoruz arkadaşlar ve videomuz, söküm videosu bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir bahsedebileceğim bir şey yok. Silindir kapağımızdan bahsettim. Sökülmüş olan parçalardan hepsinden bahsetmeye çalıştım elimden geldiğince, aklımıza geldikçe arkadaşlar. Contalarımızdan, saplamalarımızdan, işte klima kompresörlerimizden, şarj dinamolarımızdan bahsetmeye çalıştık. Dişlilerden, pistonlardan, keplerden, yataklardan. Ya görmüş olduğunuz gibi motorun hali arkadaşlar. Bir de e, yağlı ve bu tür işler emek istiyor arkadaşlar. Çekerken de emek sarf ediyoruz. İlk bölüm olarak beğenilerinizi aksatmayın arkadaşlar. Sizlere destek için yapabilirsiniz. Bölüm ikide görüşmek üzere.